Central Station collectie is uit. We brengen de energie van het nieuwe seizoen naar de stad. Moderne lijnen, tijdloze stukken en ontwerpen die het dynamische stadsleven weerspiegelen zijn nu verkrijgbaar.
Sevgili arkadaşlar, Ne Olmuş Yine'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Ceren.
Ben Halime.
Ben Su Eda U ile.
Güncel meseleleri konuşmamız için 2 haftadır bizi bekliyorsunuz. Bol bol mesaj aldık. O zaman bu haftanın konularına geçelim. En önemli konumuz neydi?
Taner Ölmez Gazali'yi canlandıracakmış galiba. Onun bir röportajı vardı.
En önemli dememin sebebi yani en fazla etkileşim alan ve üzerine çok konuşulan ve bizim de ilgimizi çeken.
Aynen.
Bir taraftan senaryoyu okumaya başladım. Öbür taraftan da Kur'an okumaya başladım. İkisini birlikte evet paralel götürmeye çalıştım. Çünkü İmam Gazali'yi anlamak için önce biraz Kur'an-ı Kerim'i de anlamam gerekiyordu. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce çalışmaları bu şekilde devam ettirdim.
Alıntılara gireyim mi?
Birkaç tane oku alıntı aynen. Hakaretlerden biraz oku bakalım.
Neden hakaret?
Hakaret ettir. O yüzden attım ben. Özellikle bunu attım.
Mesela şöyle, bir papazı, bir hahamı, bir guruyu ya da bir şamanı oynamak için o dine ait eserleri okuduğundan bahsetse muhtemelen vay be yetenek bu, işini ciddiye alıyor abi gibi yorumlar yapılacakken konu İslam'a gelince bir anda saldırıyorlar.
Şunu söylüyorlar yani. Nasıl olur da Kur'an okuyarak hazırlanırmış rolüne. Bu problem oluşturuyor. Yani özür diler ya. Taner Ölmez beyefendi bara giderek Gazali'ye hazırlanmadığı için sizden özür diler ya.
Yani adam burada işinin gereğini yaptığından bahsediyor. Sonuçta bir İslam alimini canlandıracak ve onu anlamanın yolunu da Kur'an'ı anlamaktan geçtiğini söylemiş. Herhangi bir role nasıl hazırlanıyorsa buna da o şekilde hazırlanmış. Yani burada şey de tabii iki taraflı değerlendirmek lazım. Muhtemelen bizimkiler de bunu çok köpürtmüşlerdir.
Olabilir.
Vay be, Kur'an okuyarak.
Ne diye? Helal ya.
Şey demişler, Gazali'nin işte başaramadığı hiçbir şey yok. İnsanları öldükten sonra bile Kur'an'ı <laughs> öğrenmeye sevk edebiliyor şeklinde.
Yıllar sonra bile evet. Bir İslam alimi sürekli dini şeylerle vakit geçirdiği için o da öyle düşünmüş bence. Yani Kur'an okuyayım biraz o enerjiye gireyim gibi hissetmiş olabilir.
Tabii canım. Yani ilk baştaki adımdan başlamış.
Ya evet.
Yani İslam nerede? Kur'an'da. O yüzden.
Hı. Yine bizimkiler şeye bağlamışlar. Hani Kur'an okudu ve bundan sonra Fatih Çarşamba'da gezer.
Aynen.
O da fazla geliyor ya. Biz çok duygusal bakıyoruz bu konulara yani. Ya atıyorum Salih karakteri.
Cüneyt Efendi mi?
5. boyutta böyle hani. Onun alkol aldığı sanırım yaşlı olanın mıydı?
Diğerinin, yaşlı olanın. Evet evet.
Ha, yaşlı olanın alkol aldığı fotoğrafı görünce bizimkiler yıkılmıştı. Hani nasıl duygularımla oynarsın falan diye.
Yine Mert Yazıcıoğlu da şu an herkesin gözünde dindardır yani.
Evet tabii tabii. Bugün barda görürsün yıkılır.
Sonra yıkılır ortalık.
Bir kesim yıkılır.
Aynen. Taner Ölmez de bu arada daha önce de birçok rolünde böyle hazırlanmış. Mesela Mucize Doktor'da oynuyordu. Orada da mesela otizmli bir doktoru canlandırıyordu yanılmıyorsam.
Evet.
Yine bir
Yazıyordu onunla ilgili.
Evet.
otizmliyi incelemiş onun içinde yani.
Hı. Ya bu sonuçta onların bir mesleği ve mesleklerinin gereklerini yapıyorlar.
Profesyonel davranmış aslında yani.
Aynen, aynen. Bu arada bence tabii güzel işler yapıyor.
Gerçekten bu arada.
İçerikleri güzel.
Ama yapacağı en güzel iş ne olacak?
<laughs>
Bizi Gassal'ın galasına çağırmak olacak. Tabi'nin yapabileceği en güzel işlerden biri.
Ya.
Diğer konu şu. Düzce'de yapılan sosyal deneyde hiçbir vatandaş Türk bayrağının yere düşmesine izin vermedi.
Bayrağımı sevmeyen bu ülkede durmasın.
Ya hiç söylemedim ama biliyor musun? Bir sosyal deneye katıldım ben hafta sonu kanka popüler oldum demedim. O teyze Ceren'dir bu arada.
<laughs> Bu arada duygulandım.
Ağlıyor falan. Vatan millet.
Ben çok duygulanırım ya.
Ben de.
İzleyelim.
Aşırı duygulanırım.
Teyze gündem oldu çok fazla bu arada. Teyze röportaj falan verdi sonra.
Teyze ağlıyordu zaten.
Bu arada ben de ağlarım. Duygulanırım. Tüylerim diken mesela.
Röportajda.
Hayır. Bu durumda.
Yeter herhalde.
Evet. Ya böyle şeyler bana küçük görünebilir ama ne olursa olsun hala bazı değerlerimizi kaybetmediğimizin çok net karşılığı ya. Ben mutlu oluyorum. En azından umutlarım tamamen körelmemiş oluyor. Bu yüzden ben önemsiyorum öyle şeyleri.
Ben de. Ben böyle şeyleri izlerken biraz anksiyete atakları geçiyorum. Çünkü hani diyorum benim başıma böyle bir şey gelse ya yanlışlıkla o refleksi veremeyecek bir şey yaşarsam sonra vatan haini bile ilan edilebilirsin.
Evet.
Bana Süheda ultimatom veriyor Reels'i izlerken. Diyor ki Halime bak böyle bir sosyal deneyle karşılaşırsın, bayrağı tutman gerekiyor.
Olur da tutmazsın, başına iş gelir.
Bütün sosyal deneyleri izlerken hep öyle düşünüyorum. Yani
Doğru.
<laughs> Doğru.
ya abes bir durumun içindeysem ve bana öyle bir deney geldiyse falan hani.
Ama bu videoda güzel mesela. Öyle yapmayanlar tabii ki de zaten paylaşılmamış. Hani illaki o dalgınlığına gelip tutmayanlar olmuştur.
Evet. Şey çok olur mesela, işte kız bir adamın yanına gidiyor. Biri beni rahatsız ediyor.
Hı hı.
Lütfen gelirse sevgilim der misiniz diyor. Adam geliyor diyor ki sevgilimiz yok tanımıyorum diyor. Kalkıyor gidiyor. Yani şimdi bununla ilgili daha önce çünkü yaşanan çok acı şeyler oldu. Bu yüzden de birileri başkalarına yardım etmekten imtina ediyor.
Tabii.
Çok acı. Onları da ben anlıyorum. Dediğin gibi şimdi mesela orada o adam rezil olmuş gibi oldu.
Orada yardım ederim orada öyle mesela bir durumda ama evet.
Bir yönden de anlaşılır geliyor bana, bilmiyorum.
Bana da anlaşılır geliyor.
Evet.
Ne olacağını bilemeyiz ve adam ilk tepkisi belki düşündüğünde buna daha başka bir cevap verebilir ama ilk tepkisi budur.
Evet. Çünkü başıma ne iş gelecek bilmiyorum.
Aynen.
Bir de ben tanımadığım insanlarla da öyle konuşamıyorum hemen. Yani gelip böyle bir şey sorarken falan bile irkiliyorum yani.
Evet doğru.
Yani geçen birisi böyle şeydeyim, asansör bekliyorum işte, üst geçitten çıkacağım, hava karanlık böyle arkamdan geldi böyle.
Aynen.
Şey çakmağınız var mı diye birden bir sordu, bak kalbime inecekti.
Biz giderken akbiliniz var mı sokakta kaldım dedi birisi.
Ha evet, gecenin bir saati birden ellerini cebine sokmuş. Hani bak hem vermedik ama
Sosyal deney mesela. Siz vermediniz değil mi? Ha işte.
Dedim ki bizim yolumuz orada değil.
mesela hem
<laughs>
kendini sonrasında vicdan azabı hissediyorsun. Hem de biraz kendini korumuş gibi hissediyorsun. Eğer yani çünkü suistimal de edilebiliyorsun.
Evet.
Evet.
Geçen yine birisi yanından geçiyorum. Bana böyle bir şey söyledi. Efendim anlamadım falan yaptım böyle. Bana böyle yapıyor. Buraya gel burada söyleyeceğim diyor.
Aa.
Yanıma gel diyor.
Aa.
Sonra böyle biraz buradan söyleyin dedim. Hayvan sever misiniz dedi. Ben anlamadım falan. İyi akşamlar falan deyip gittim yani mesela. Böyle garip olaylarla karşılaşabiliyorsun.
Evet evet.
Bizim şeyci var, anketör meşhur.
Evet ya.
Rahatsız ediyor.
Aynen.
Bildiğin kızları taciz ediyor bu arada.
Olabilir evet.
Geçerken şöyle güzelsiniz efendim, böyle güzelsiniz efendim.
Kesin yanlış buluyorum ben de. Yani hiçbir kadın bir erkeğe çok yakışıklısınız, anketime katılır mısınız diye gidiyor mesela anketörlerden.
Hı hı.
Bence gitmiyordur ama kadınlara bu yapılan bence de tacize girer. Ya niye bana gelip böyle yersiz bir iltifatta bulunuyorsun ki mesela?
Evet.
Bu arada biz de Pendik'te dolaşırken adamın biri bize doğru yürüdü ve şöyle yaptı ya, çok kalabalık. Hatırlamıyor musunuz?
Aa evet.
Evet. Biz böyle ne olduğumuzu şaşırdık.
Biz yine bizi tanıyor zannetmiştik ama.
Evet.
Bilmiyorum, bu konularda biraz anksiyetik olabiliriz.
Konudan bağımsız Şöyle bir şey söylemek istedim. Gerektiği şeyi gerektiği zaman yapamamak üzerine. Geçen namaz kılarken önümdeki kadın secdedeyken ayaklarını kaldırıyor. Ve normalde biliyorsunuz namaz bozulur. Benim iç çatışma başladı.
Söylesem mi söylemesem mi?
Kalkıp söylemeli miyim? Söylememeli miyim? Yani var ya, bunu dakikalarca düşündüm. İnsanlar bu tarz uyarılardan çok hoşlanmıyorlar. Ama bu üzerime vebal de mi? Çok kez prova yaptım. Gidip nasıl söyleyebilirim? Önce selamünaleyküm nasılsınız deyip mi girsem? Ben bu kurguyu yapana kadar teyze gitti.
Evet ya. Ya çok haklısın. Bununla ilgili biri de bir video çekmişti
Ve yapamadım.
Onu diyecektim, evet.
mesela. Beni uyarmayın. Hani ben bu kadarını yapabiliyorum şeklindeki cevaplarınız da artık sıktı şeklinde.
Evet.
Tam öyle demedi, o daha kibardı ama. <laughs> Doğruları ahirette mi söyleyelim şeklinde.
Ben diyecektim.
<laughs>
Aynen.
Bu abartılmadı mı? Biz birbirimizi hiç mi uyarmayacağız hani Müslüman kardeş olarak falan gibi bir noktaya geliyordu.
Evet evet aynen evet.
Ben de şöyle düşündüm. Uyaracağız ama maalesef çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani o kişisel sınır, ilk defa tanıştığın insana mesela uyarı yapma
Evet evet.
Evet, evet.
durumu falan çok dikkatli davranmak gerekiyor. Mesela senin orada içsel muhaseben çok doğru bir muhasebe. Evet, muhasebe yapıp gitmeliydin zaten bana sorarsan da.
Bence de ve yapamadım mesela. Yani öyle dediğin gibi kolayca gidip herkese her şeyi söylemeyi doğru bulmuyorum. Her uyarıyı doğru bulmuyorum. Ama söylememek de üzerine bir sorumluluk yüklüyor. Çok arada kaldım. Eğer bizi izliyorsa <laughs> lütfen secdedeyken ayaklarınızı kaldırmayın. <laughs> O ani şeylerde uygun davranışı göstermek üzerine aklıma geldi. Çünkü olmuyor bazen, yapamıyorsun.
Bazen o yapamayabiliyorsun.
Evet.
Bununla onu bir bağdaştırdım. Çünkü çok düşündüm o gün. Umarım üzerime Allah'ım ahirette bana <laughs> buradan bir sorumluluk yüklemezsin.
Yine şey vardır ya, birine bir şey söyleyemezsin.
Teşekkür ederim.
Yine yerinde söyle.
Heh.
Akşam gece o sana dert olur, uyuyamazsın, gece uykuların kaçar falan.
Evet. Aynen. Bak bana dert işte mesela dünden beri ara sıra aklıma geliyor.
Güzel bir görüntü.
Ne o? Araya da güzellikler girsin Halime Hanım.
Olmaz.
Ay.
Onlar dışarı çıkacak. Hadi gel. Bak gidiyor la gidiyor. <laughs> Dışarı çıkacak kızım o. Dağa gidersin vallahi.
Araya kaynardı bu arada.
<laughs> Nasıl oynuyor?
Evet.
Ha, bu arada kedilerin içinde cin olduğunun kanıtı olan bir video.
<laughs>
Kedilerin içinde cin varmış bu arada.
Hayvanları izlemekten çok büyük keyif alıyorum.
Yani normal mi mesela?
Çok alakasız iki hayvanın bir araya gelmesi güzel oluyor. Ya şey,
Garip oluyor.
Evet.
Evet.
inek ve mesela kedi ne alaka dersin.
Boyutları falan da farklı olunca çok komik oluyor.
Evet. Onları izlemek çok keyifli oluyor.
Halime'nin keşfetinin videolarının özetidir. <laughs> Diyorum ki geçen gün Halimeciğim, yavrum, evladım bu Twitter böyle kullanılmaz. En son kedi RT'lemiş ya. Kedi Twitter böyle bir yer mi?
Ama
Asla.
Ceren Hanım.
CT'lenmeyecek gibi değil. Çok tatlılardı. Ve hani onları unutmak istemedim.
Sen yarın bir gün Gülmül de RT'lemeye başlarsın.
Bitki seviyorum demedim. Ben hayvanları izlemekten keyif alıyorum.
Onu ben yapıyorum. Ben de bir tane beyit paylaştım. <laughs> Bir de yazmış ki abla Umre'ye gitmek istediğin çok belli oluyor yazmış.
Gördüm onları, like'ladım.
Ya bana var ya Umre ile ilgili resmen çağrılıyoruz. DM'den neler yazdılar, neler attılar. Şöyle seni burada hayal ediyorum, şöyle bilmem.
Konuşalım. Üsküdar'daki bir mekana giden genç yemek bölümünde bulunan piyanonun başına geçti ve sonrasında olanlar.
Burada şey dikkati çekilmesi gereken onun piyano çalması değil.
Kimse bakmıyor.
Piyano çalmak beklentisi yok çocuktan diye mi?
Hayır. Aynen. Yani çocuğun görüntüsü daha ziyade Adana'da gençlerin görüntüsü gibi ama piyano birazcık daha hani beklenti olarak smoking giyilmesi bekleniyor.
Çalacak gibi.
Yani o evet beklentinin dışında bir şey gerçekleşti.
Yani her piyano çalan da smoking ne gezmiyordur sürekli gündelik hayatında ama bu çocuğa şey yazmışlar mesela. Piyanoyu çalacak zannettik, piyanoyu çaldı. <laughs> Twitter'da bazen gerçekten arkadaşlar. Sırf mizahı için oradayım biliyor musun bak gerçekten.
Yani çok zorba ama komik.
Zorba. O kadar da durmuyor bu arada.
Zorba.
Ya ama kameraya bakışı falan öyle. Hadi bir çalalım der gibi.
Komik olmuş. Umarım kendi gülmüştür.
Hayır.
Kendi gülmediyse ben de gülmem buna şu an.
Aynen. Ama güldün.
Bence de yani düşününce zorba ama güldük.
Güldüm. Gülmediysen gülmemi geri alıyorum.
Bu arada yeteneğinden dolayı buradan kardeşimizi tebrik
Başka?
Tebrik ediyorum.
Diğer kaydettiğimiz şey, uzmanlara göre son 9 yılın en sert kışı geliyor.
Hadi bakalım.
Çok şükür. Üstümdeki kazak da <laughs> bu kışa çok uygun.
Trench coat'um da çok uygun.
Arkadaşlar evet ben normalde pek kazak giymem. Sıcak sevmiyorum çünkü ama madem son 9 yılın <laughs> en sert kışı geliyor böyle bir tercih yaptım bugün Heka'dan. Biliyorsunuz NOLMUŞKİNE konseptimizin sponsoru kendileri.
Bu arada güzel.
Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Süheyda sonunda Allah'ımıza bin şükür aylardır beklediği o elbiseyi aldı.
Aldım arkadaşlar, evet. Yani ben bir trench coat bağımlısı olduğum için 2-3 videodur trench coat giyiyordum. Sonra bu elbiseyi gördüm ve beni trench coat'tan döndüren o elbise. Çok konforlu.
Bayağı güzel bu arada.
Çok güzel.
Bu arada alın, bana teşekkür edersiniz yani öyle bir elbise.
Yumuşak bir kot.
Güzel bir kot. Yani cool duruyor.
Kış mevzusunda da her sene bu yalan, <laughs> bakın bu yalan diyorum. Son 20 yılın kışı geliyor gibi. Ben bunlara inanmıyorum bu arada.
Doğru dedin.
Her kış aynı kış gibi. Kar yağıyor. Bazen yağmıyor.
Evet.
Kuraklık oluyor falan.
Şimdi 9 yılın en sert kışı diyorsan çok kar beklentim olur.
Evet.
Yağmazsa geliriz yani.
<laughs> Bozuşuruz.
Evet.
Bu kış artık yakar yayar bakalım. Ben şuraya şeyi koydurmak istiyorum. Ben kışın şu rollenmeyi yaşamayı çok seviyorum. Buraya bir yere koyacağım. Polat Alemdar'ın kışın yürüdüğü bir görsel var.
Evet.
Yani onu yapmayı çok seviyorum. Böyle kendime bir karakter seçiyorum. Bir persona. Kışın onu uyguluyorum kendime. Sonbaharla birlikte başlıyor bu. Seninle de konuşmuştuk bunu. Rus romanı karakteri oluyoruz. Hiçbir şeyim yok. Cebimde 3 rubim falan var. Ondan evde sadece bir ekmeğim ve onlar şarap içiyor, biz içemeyiz. Meyve suyu var falan. Yani böyle bir hayat.
Ve başımıza ne gelecek onu bekliyoruz.
<laughs> Kiracımız ne zaman parayı isteyecek? Biz de baltayı çıkaracağız.
Ya birini baltayla
Umarım roman okumadığım çok belli olmuyordur.
En meşhurundan bahsettik be cahil.
Bunu sever, bunu sever ama.
Bülbülün Kırk şarkısını okuyorum.
Bir açtım ben ilk sayfalarını, bir edebi geldi. Ceren bunda kesin sıkılır dedim.
Ben öyle bir şey zaten istemiştim.
He.
Evet. Daha duygusal bir siyer okuması istemiştim.
İyi gidiyor yani diyorsun.
Başladım bakalım. İnşallah gidecek.
Sıkıyorsa gitmesin.
Sen ne okuyorsun Halime?
Okudum ben onu bu arada. Sana verecektim, unuttum getirmeyi.
Ha, bitirdin mi?
Adem ve Havva'nın günlüklerini okudum. Söylerim tabii. Niye söyleyeyim? İlk sen okudun zaten.
Benim Halime'ye bulaştırdığım bazı kitap türleri.
Kitap tercihlerimizde arkadaşlarımla aramızdaki fark demek istiyorum.
Ben de Spinoza ile ilgili bir kitap okuyorum. O yüzden hani önermiyorum, burada ilgi çekmez.
Niye öyle dedin ki? Belki de çeker.
Çok felsefe çok niş kalıyor arkadaşlar. Felsefe ile ilgili bir şeyler okumak çok hani insanlar açmıyor.
Sıkıcı ya.
O yüzden ben de hani tercih etmiyorum.
Boşa geçmiş.
O yönümü de çok göstermeden devam ediyorum hayatıma.
Bir gelin ve damadın videosunu.
Bu kadar.
Elbette.
Ben hayatıma ayağına basılası değil, eli öpülesi bir adamla evlendim. O yüzden huzurunuzda elini öpmek istiyorum.
Ben hemen hemen 5 yıldır ilçe başkanıyım. Birçok düğüne, davete katıldık. Ama böylesini ilk defa geliyorum. Ben gelin hanıma kocaman bir alkış istiyorum.
Gelin abla aşkından ölmüş diye yorumladım ben. Gözü kör olmuş.
Öper misiniz diye sormak isterim.
Tabii ki.
Bize yöneltme kanka.
Tabii ki mi de.
Hayır hayır soracağım, şunu soracağım. Halime diyorum aşkından ölüyor gerçekten ve çok da samimi geldi. Heyecanı çok geçti. Tabii ki bunu da şunu soracağım ben de Sueda gibi. Siz ne yapardınız? Bu konuya nasıl bakıyorsunuz böyle şeylere?
Halime cevaplasın hadi bakalım.
Yani ayağına basar mısın mesela?
Ya gelenek gibi olmuş artık. Ben basabilirim ya. Ama mesela Türk kahvesine de tuz atmak çok işkence gibi geliyor. Onu da yapasım yok gibi.
Arkadaşlar burada ayak basma, tuz falan gibi. Elini öper misin, öpmez misin ya?
Yo.
Ha mesela bayramda falan eşinin elini öper misin?
Öperim.
Sen?
Ben şakasını öperim mi? Ne olacak yani?
Niye şakasına?
Şakasına değil, bayramlaşmadır bu.
Şakasına değil, gerçekten bayramda öper misin?
Hani böyle saygıdeğer bir şekilde oturacak ve böyle ciddi bir şekilde ben de hazırlanacağım falan, bakacağım aynada kendime şimdi işte el öpmeye gidiyorum falan deyip mi öpeceğim?
Evet.
Bu bizim törenimiz.
Ya büyük bir para beklerim bu arada.
Töremiz bu bizim.
Ya şakasını öpülür öyle hani ciddi ciddi.
Ya niye şakasına?
Şakasına mı?
Kanka dedem gibi hissederim kendini koyduğu yerle ilgili. Yoksa öpmeyle ilgili gururla ilgili bir şey değil orada. Yani onu koyduğum yer <laughs> değişir ondan sonra. O yüzden. Yoksa problem değil yani.
Annen öpmüyor mu babanın elini?
Öpüyorum işte. Babamın öpüyorum, dedemin öpüyorum.
Hayır hayır.
Annen.
Annem babanın elini öpüyor mu? Bizde öper.
Bizde de öper tabii ki.
De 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 de.
Biz modern bir aileyiz.
Ya ben böyle şeylerde, bu tabii herkesin kendi tercihi, güzel de olmuş video. Gelenekten yanayım. <laughs> Halime
Yani.
Böyle bir geleneğimiz yok arkadaşlar.
Karamus gibi. Hayır hayır şeyden yani ayağına basmak anlamında söylüyorum.
Ha.
Veya işte kahveye tuz atmak. Mesela ben kahveye bal atmam.
O yeni çıktı evet.
Ben de bu arada hep
Ya bak ya hiçbir şey yapma normal yap ya da işte tuzlu yap gibi.
yani sonunda benim
Ben böyle düşünüyorum tabii ki. Ya çünkü şöyle o bir espri aslında. Abartmamak gerekiyor tabii. Bazıları şey öldürecek kadar adamı mide hastası edecek kadar bir şeyler yapıyorlar. O kadar değil ama tatlı bir espri bence güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor.
o kadar da kıyamayamayı olmayalım, kıyamayamayı.
Kıyamayı mıymayı olmuyor.
Ya ama hiç tuzlu kahve içtiniz mi?
Kıyamayamayı olmaya gerek yok.
Ben içtim, o yüzden diyorum.
<laughs> Sen niye
<laughs> Çok kötüydü. Bir arkadaşım yanlışlıkla şeker yerine tuz atmıştı ve içtim.
Aa, hiç hoş değil erkekleri anlamış olma. Hiç hoş değil.
Biz de yurtta oda arkadaşımıza bir şaka yapmıştık. Bayağı gittik kahve hazırladık, tuzunu döktük, çağırdık. İlkten bir şey diyemedi falan bir iki hani ayıp olması falan. Baktı iyice tuzunu, ne yaptınız siz bu kahveye falan dedi. Biz de dedik ki şaka. O gelin ve damadın görümcesi işte birisi bir akrabası yorumlara şey yazmış. Yani heyecandan elini öptü yani o güzel bir hareket yapmak istedi. El öpmek heyecandan oldu biraz gibi bir şey yazmıştı.
Yanaklarını mı öpecekti?
Hayır, öpmeyecekti. Sadece bu cümleyi mi kuracaktı?
Kuracaktı belki, bilmiyorum, öyle bir şey yazmış. Heyecandan olabilir
Ha.
Ya güzel güzel olmuş.
arkadaşlar böyle şeyler falan.
Hani kötü bir şey değil ki ama güzel olmuş.
Ya herkes özgür. Kim nasıl davranmak istiyorsa o evet sırasında.
Evet. Allah'tan abi de alnından öpüyor da bir daha güzel oluyor. O komple öpmeseydi güzel olmazdı yani.
He, onu görmedim. He.
Hani öptü bıraktı.
Ben de bir gelinle damat videosuna daha denk gelmiştim ama kaydetmeyi unuttum. Bir tane gelinin annesi damada söylüyor, yani ultimatom veriyor gibi. Karımı aldatırsan veya şöyle şöyle yaparsan yeri göğü inletirim şeklinde.
He.
Ve kızının avucuna da işte anahtar koyuyor falan. Sonra bunun altına da işte yine iyi kötü yorumlar gelmiş.
Ben de şöyle bir yorumu dikkatimi çekti. Şöyle dediler, hani bu zamana kadar, hadi gerçi eskide vardı bunlar da, hani geline şey denirdi ya, işte bu evden şimdi gelinliğinle çıktın, kefeninle geri dönmen gerekir falan şeklinde söylenirdi.
Hımm. Evet, evet, doğru.
Şimdi damada ufacık bir uyarı yapılmış.
Niye bu
<laughs> Niye bu
Ha.
kadar tatlar kaçtı?
kadar incinmişler şeklinde yorumlar yapılmış. Bunlar dikkatimi çekti, evet. Bak tam tersi olduğunda ne kadar değişik oluyor durumlar işte.
Çünkü o erkeklerin kurduğu bir iktidar var, ataerkil.
Evet.
Bunun yıkılmış olması, yıkıldı çünkü artık. Birilerinin zoruna gidiyor ve onu hala korumaya çalışıyorlar.
Aynen.
Ve şu andaki boşanmaların bütün suçunu kadına yüklüyorlar. Ah nerede o eski kadınlar falan gibi bunu övüyorlar ya eski kadınları.
Aynen.
Aslında bilmiyorlar ki eskiden yürüyen evlilikler kadınların çok da memnun olup da yürütülen evlilikler değildi. Kötü evliliklerden bahsediyorum. Şu an insanların fırsatı var dönmek için. Bu fırsat verildiği için dönebiliyorlar. Kötü durumların içinden çıkabiliyorlar. Örneğin şiddet görüyorsa dönebiliyor, aldatılıyorsa dönebiliyor. Eskiden bunları yapamıyordu ya kadınlar.
Tamam, ben bunun da abartısına katılıyorum. Belki kadınlar şu an çok da ufacık bir şeyde sabredemiyor olabilirler. Şu an bu şekilde de davranıyor olabilirler ama yine de bu eskilerin çekmiş olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Yani
Eskilerin tahammül etmiş olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Evet, tek bir yerden bakmayıp iki tarafa da şey yapmak lazım, faturayı kesmek lazım. Şu anda da evet en ufak bir şeyde çantamı aldım çıktım. Bu da doğru şey.
Aynen.
zeki adam da karısının çantasını aldırıp çıkıttırmaya getirtmez. Ben böyle düşünüyorum.
Hepimiz zeki adamlara denk gelmiyoruz.
İşte zeki adam.
Ben yine salladım bir şeyler. Bir şeyler salladım.
İşte zeki adam ya.
Ha, bir de şunu diyecektim. Şunu kabul edelim. Psikolojisi bozuk anneler var bazı evlerde.
Babaanneler var, anneanneler.
Herkesin vardır. Babaannesi tarafından delirtilmiş anne akraba, ya annendir ya akrabandır vardır.
Aa, evet evet tabii ki.
Eşinden psikolojik şiddet görüyordur falan.
Hı hı.
Var yani. Bir anahtar mevzusu için kalkıp aşağı saçma sapan tespitler kasmak bana saçma geliyor açıkçası yani.
Ya herkesin söyleyecek bir şeyi var ama dediğim gibi bazı insanların çevresinde çok kör olduğunu düşünüyorum. Bu da özellikle erkekler olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu daha önce de demiştim.
Evet.
Erkekler arka planda yaşanan sorunlardan çok bir haberler. Bir de tabii kadınların bir şeyleri daha içselleştirmesi, daha duygusal bakması vesaire bunları da anlamakta güçlük çekiyorlar galiba.
Ve yine kadının kadına anlatması var.
Ama haberleri de mi izlemiyorlar?
Yine erkeğe çok bir şey anlatılmadığı için de.
Evet doğru.
O
Evlat olarak.
Bir kız çocuğuna ne kadar, bir erkek çocuğuna ne kadar anlatılıyorsun.
da doğru. Ya bir de şimdi senin hemcinsin, onun yerine koyuyorsun, empati yapıyorsun. Yani şimdi karşılaştığımız her haberde ben diyorum bu benim de başıma gelebilirdi ki ben de yani insanların onun yaptığını mesela hata olarak değerlendirdiği bir eylemi ben kendimi de yapabilir olarak görürüm. Görmeliyiz yani. Atıyorum bu adamı niye seçti? Hayır, sen de seçebilirdin.
Hı hı, evet.
Bilmiyorsun ki o şart ve şeraitleri gelmedin, getirilmedin, öyle doğmadın, aynı şartlarda büyümedin falan gibi bir yerdeyim.
Evet.
Erkek çocuklarına empati, bak doğar doğmaz bir aşısı olsa da şuradan vursan yani.
İşte kitap okumaları gerekiyor. Madem öyle aşılanmıyor.
Aynen geldi.
<laughs> Biraz roman okuyabilirler erkek çocukları hani.
Doğru.
Hmm.
Bir süre okuyabilirler.
Kızlar belki daha doğuştan empatik oluyor ama erkekler için evet ekstra dışarıdan destek olarak roman olabilir.
Evet.
Ya kadın psikolojisiyle ilgili kitaplar da okuyabilirler bu arada. Mesela özellikle evlilik öncesi bence okunsun yani.
Tavsiye ederiz.
Evlilik öncesinde çok geçe kaldık.
Çok mu?
Çok geçe kaldık. Biraz erken başlasınlar.
Ha.
Bahçeli Evler'de engelli bir pazarcının müşterinin kendi seçtiği salatalıkları kenara ayırıp yerine farklı ürünler verdiği görüntülendi. Şöyle bir izleyelim.
Ben bunu görmedim.
Ses yok zaten ama.
Bak şimdi burada seçiyor. Onu bu kutunun içine koyuyor. Kendi seçtiği önündeki muhtemelen işte çürük veya işte ezik falan filan. Onları poşete koyacak şimdi.
Kasada zaten hazır.
Hı hı.
Şeyde, terazide.
Bir yandan da hazırlıyor böyle buraya çaktırmadan 3-5-3-5 atıyor kadın orada seçerken. Şimdi bunu geri bunun içine karıştırıyor.
Ve sen yardıma muhtaç bir insansın.
Evet.
Yani fizik olarak.
Bak şimdi kadının seçtiğini geri ön tarafa döktü. Ve şimdi cezasını söylüyorum. Görüntüler sonucu zabıta ekipleri harekete geçti. Tezgahı bir hafta boyunca kapatılarak 3500 TL cezai işlem uygulandı. Öyle olmaz. Şey yapsaydın, ödül verseydiniz. Bunu görünce ne dedim biliyor musunuz? Bu adamın bir daha hiçbir şekilde hiçbir yerde satıcılık yapmaması gerekiyor. Onun üstüne çok daha büyük bir yaptırım olması gerekiyor. Hapis midir artık neyse, para cezasıdır. Ya ne demek bu ya? Ya korkunç, benim kanım dondu.
Çok kötü bir şey ya.
Çok kötülük ya. Yani çok kötü.
Direkt ayet var Kur'an'da ya. Direkt hani dikkat etmem terazilere, ölçülere
Evet ya.
Evet, aynen.
dikkat. Direkt Kur'an'da ayet var. İnanılmaz.
Bak helak olunan kavim var terazi yüzünden.
Dikkat çekmiyor. Onlar dikkat çekmiyor, anladın mı?
Ahirette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında olacak 7 zümreden bahsedilir. Bunlardan birisi de ticareti hakkıyla yapanlardır.
Bu çok zor bir şeydir.
Çünkü
Çok zordur,
Evet.
çok zordur.
evet. Doğru.
Ya o zümrenin içine dahil oluyorsan bunun zorluğundan da, ama bırak zorluğunu, bırak 3-5 böyle hani 1 gramdır 2 gramdır bunlarda hani hile yapmayı, adamın yaptığı korkunç bir şey. Ve bu adama 3500 lira ceza verildi.
Ama bu adam zirve bir para göz, tamam mı? O adamın bir hafta kapatılması ona var ya, ona çok büyük gelmişti zaten.
Cezası vermen gerekiyordu.
Siz rahat olun. O var ya yani.
Ya Süheyda bir hafta bir de 3500 lira ceza mı?
Ama caydırıcı mı değil tabii. Evet.
Kesinlikle değil ya. Yani düşündüm acaba mesela Osmanlı'da olsaydı bu adama nasıl bir ceza kesilirdi sizce?
Oo.
Çok büyük bir ceza kesileceğine ben eminim.
Herkese tanıtılırdı bir kere bu adam.
Evet.
Ve bir daha yapamazdı ki esnaflık zaten.
En azından ifşa edilmesi mesela uygun olabilir ama.
Çünkü orada esnafla alakalı şeyler çok şiddetli şimdi Osmanlı döneminde.
Evet.
Bunun denetimi de çok şiddetli, cezaları da çok şiddetli. Çünkü yani neden biliyor musun? Kamudaki güveni çünkü sen burada. Ya senin orada çaldığın bir kilo salatalık değil mesele.
Evet. Sen bizim vicdanımızın sesini böyle kıstırıyorsun ya.
Aynen.
Bir daha ben nasıl bir daha güveneceğim insana?
Çok büyük bir hata.
Hele ki yani zor durumdasın. Daha da sana vicdanımın benim sesinin yüksek olması lazım.
Evet, o gerçekten evet. O çok ilginç.
Orada iki tane salatalık satan görse siz orada engelli birinden mi alırsınız yoksa sağlam bir?
Heh.
Evet.
Ben gider engelliyi tercih ederim. Ona bir destek olmak amacıyla. Ve dediği gibi sen benim iyi niyetimi suistimal ediyorsun. Sen kamuoyundaki güveni sarsıyorsun. Bunun bedeli bu değil. Bunun karşılığı bu değil. Çok daha büyük bir ceza ve yaptırım olması gerekiyor. Mesele bir kilo salatalık değil. Gerçekten bunun sonucu çok daha ağır.
Yani kendi bulunduğu şart ve şeraiti göz önünde bulunursa senin daha vicdanlı bir insan olman gerekiyor sevgili ağabey. Ama pazara giden herkes bilir ki arkadaşlar pazarlarda bu yapılıyor. Ve pazarlarda normalde sık mesela gittiğin bir pazar varsa bilirsin mesela bunu yapan satıcıyı.
Evet, evet. Aynen. Ve pazara bence uzun boylu insanlar gitsin. Ön tezgahda <laughs> görsünler. Ön tezgahta aynı mı diğer tezgahla? Ona göre alsınlar.
Genelde farklı oluyor.
Evet.
Pazara erkekler gitsin bu arada.
Gitsin tabii.
Bence de pazara erkekler gitsin.
Gitsin. Erkekler gitsin.
Ben nefret ediyorum pazara gitmekten.
Biz bir pazara gittik hatırlarsanız.
<laughs> Evet.
Ben alışveriş yapamadım.
Çok kötü. Yok
Çok alışveriş odaklı değildik. O yüzden güzel geçti ama yani.
kadınlar pazara gitmemeli ya. Bu iş nasıl kadınlara kalmış?
Yani ya da mutlaka eşleriyle beraber gitmeliler. Hiç uygun değil. Yani ortam çok karışık, zor taşıması falan filan hiç kadın işi değil.
Tuhaf ve rahatsız edici.
Bayağı zor. Benim de babam gidiyor. Babam bile zorlanıyor mesela.
Evet, babam da gittiğinde hep zorlanır.
Tabii gerçekten. Mesela bir yerde 50 lira, bir yerde 55 lira, 50'yi bulup ama kaliteli 50'yi bulmak. Hani 50'lerin arasında da.
Düşerim peşine.
Ben düşemiyorum.
O 5 liranın peşine düşüyorum <laughs> kahretmesin ama bu bütün pazarlarda vardır.
Düşemiyorum.
Ön tarafa güzel malı koyup arkaya daha kötülerini koymak. Şimdi bu tabii bir noktada anlaşılabilir bir şey ama bununla ilgili hadis var çok net. Hurmada yapıyor bunu biri. Islak hurmaları aşağıya koyuyor ve kuruları yukarıya koyuyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu gördüğü zaman diyor ki hani sen bizden değilsin diyor. Çok şiddetli bir şeydir yani artık seni Müslümanların dışına atıyor bu yaptığın hareketle. Bu yüzden buna çok dikkat etmesi gerekiyor insanlar. Benim dedem de pazarcıydı rahmetli. Dayım da şimdi pazarcılık yapıyor. Zorluğunu biliyorum. Gerçekten çok zor ve meşakkatli bir iş. Ama yani düşünsene hem pazarcılık yapacaksın hem para kazanacaksın. Üstüne cennette sana o 7 zümrenin içinde olma fırsatı tanıyor. Ticaret övülen bir şey yani aslında dinimizde. Çok ilginç.
Ticaret dünyada da çok iyi kazandırıyor demek, ahirette de çok iyi yaparsan işte.
Aynen öyle. Aynen. Kerem Aktürkoğlu hanımın gözünden diye paylaşıyor değil mi?
Diye paylaşıyor, evet.
Evet. Kerem Aktürkoğlu ve evliliği neden sürekli gündem oluyor? Yani neden bu yılın çifti oldu bu iki insan?
Bu insanlar da Instagram'ı böyle kullanamayacak mı? Kullansınlar ünlüler diye.
Ya ne yapsa olay oluyor. Niye böyle?
Ya şöyle, ben şöyle değerlendiriyorum. Şimdi çok ünlü insanların yanında kaç tane başörtülüyle evli görüyorsunuz?
Ondan galiba.
Başörtülü bir kadınla evli.
Bir de hani kötü olarak lanse edilmiyor. Belki güzellikleri konuşulmuştur. Hani çok tatlılar falan gibi konuşulmuştur. Kötü olarak konuşuldu.
Yok, genelde konuşuluyorlar sadece.
Yo, genelde konuşuyor.
Çok fazla konuşuluyorlar.
Mesela yine bir Güldür Güldür oyuncusu başörtülü bir kadınla evlendi, haber oldu falan.
Evet, aynen.
İlginç olduğu için gözler hep orada yani. Nasıl davranıyorlar?
Güzel olmuş.
Güzel, gayet tatlı.
Paylaşır mısınız?
Hep kişisel sorular.
Ama sorarken ben cevap vermiyorum, fark ettiysen.
Evet.
Evet, atıyorsun topu.
Aynen.
Kendini paylaşmış Kerem Aktürkoğlu hanımın gözünden diye.
Hanımın gözünden.
Hanımı paylaşmamış o.
Biz bu konularda yorum...
Bence bu arada güzel, romantik.
Güzel, tatlı bir hareket.
Tatlı.
Tatlı.
Allah mutlu mesut etsin.
Mutlu mesut etsin.
Amin amin.
Çok düzgün bir insan olduğuna inanıyoruz.
Ama ben olayın biraz hani eşinin başörtülü olmasına bağlandırdım.
Ya mutlaka canım, doğru doğru söylüyorsun.
Ama
Yani bu iki insanın konuşulmasının sebebi bu.
Evet, diğer futbolcular da evli, çocuklu mesela. Hiç öyle konuşulmuyor.
Aynen öyle, aynen. Sırf tesettürlü diye.
bir de biz mağdur. Öyle Allah mutlu mesut etsin. Çocuklar olursa altın getiririz çağırırlarsa. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bu haftanın da konuları böyleydi.
Olmuyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıya yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Çünkü yorumlarınızı okumak bize çok büyük keyif veriyor. Yani sizin en azından böyle karşılıklı oturuyormuşuz gibi hissettiriyor. Evet.
Evet, bugün Ceren kahve yapacağım şeyi unuttuğu için aslında koymuş gibi yani unuttuğunun da farkında değil.
Kahve makinesine.
Evet, içinde sanıyordum.
O yüzden çay olur böyle şey.
Bazen öyle olur. Beğenmeyi, takip etmeyi, Instagram'ımızı da takip edin. Bizim Instagram'ımıza ne oldu? Bizi oradan da bir takip eder misiniz rica etsem?
Niye Karadeniz şivesine bağlı?
<laughs> Bilmiyorum. Bana aniden geliyor.
Sardı, ülkeyi sardı yine.
<laughs>
SSK bu denizden sonra bizim
2019 ruhu.
Başlayacağım. İzlemeye başlayacağım.
İzlemeye başlasın. Sor, yorumlayalım mı diye.
Tamam, yazın. Ben aslında bir daha asla demiştim. Dizi yorumlamak yok demiştim arkadaşlarıma.
Kanka.
Ama tabii ki de büyük konuştuklarımızı yapacağız. Bir yazın.
Tabii yani. Bu
Tamam, bir yazın.
Bir yazın bakalım, yorumlayalım mı?
kanal böyle bir kanal.
Kesinlikle. Hayat böyle bir hayat. Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
2 saattir sabır veriyorum şu keki yemek için.
Ben yedim de yine çok acıktım.
Gözünüz orada değil mi?